Bu taşlar çok büyük. Olmaz. Taşlar onun çok canını yakar. Olmaz. O daha çok küçük. Küçük, o daha çok küçük. Ne olur gitme, bırakma beni lütfen. O daha çok küçük.
<laughs> Evet anneciğim, çok küçük.
Mert. Mert ne olur kalk. Ne olur kalk ablacığım, gidelim buradan ablacığım, ne olur kalk lütfen.
Hadi gel. Lütfen. Azra gel.
Cenk gitmesin. Gitmesin. Ne olur bir şey yap, gitmesin. Lütfen. Cenk ne olur gitmesin, izin verme. Lütfen ne olur bir şey yap, gitmesin. Keşke gitmenize izin vermeseydim.
Keşke ben gitmeseydim.
Elimi bırakma dedi bana. Ben bıraktım. Bıraktım onu. Koruyamadım. Mert. Hadi kalk ne olur. Ne olur hadi kalk gidelim buradan. Bak ben babama söz verdim. Ben babama seni koruyacağıma dair söz verdim.
Şampiyon, okul nasıl gidiyor?
Mert şampiyon.
Uçmaya hazır mısın? Gel bakalım.
Özür dilerim.
Her şeyin güzel olması sana bağlı minik tırtılım. Eğer öfkelerini yenebilirsen, üzüntünü unutup kelebekler gibi rahatça uçabilirsin.
Affet beni ne olur. Affet, koruyamadım seni.
Artık gitmemiz lazım.
Hayır olmaz. Olmaz, şu an gidemem lütfen. Biraz daha izin verin.
Biraz izin verin ne olur.
Hanımefendi biz gerekli izinleri aldık zaten.
Kusura bakmayın. Bize verilen talimat bu.
Hiç olmazsa kardeşine vedalaşsın.
Zorluk çıkarmayın lütfen.
Ne olur izin verin biraz daha kalayım.
Bırak, ne yapıyorsun? Bırak.
Lütfen biraz daha kalayım ne olur.
Lütfen hadi.